Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bir Haziran e, Salı gününün hava durumu paylaşacağım. Çok önemli ciddi uyarılar var arkadaşlar. Bugün için uyarılar var. Yarın için, Salı günü için uyarılar var arkadaşlar. Hemen başlayalım uyarılarla. Şuradan hemen bir uyarıya bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. Salı günü yani yarın öğle saatlerinden itibaren Batı Karadeniz'de ve Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde yani Amasya, Tokat, Bolu, Karabük, Kastamonu, Düzce ile Zonguldak, Bartın, Sinop, Samsun, Ordu e, çevreleriyle İç Anadolu'da Kayseri, Nevşehir, Niğde ile Akdeniz'de Adana'nın kuzeyi, Mersin'in iç kesimi, Kahramanmaraş'ın batısı ve Antalya'nın kuzeydoğusunda, Isparta'nın merkez ve güneyi, Burdur'un doğu kesimlerinde arkadaşlar kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Yerel dolu yağışı yer yer çok kuvvetli bekleniyor arkadaşlar. Kuvvetli ve yer yer çok kuvvetli yağış bekleniyor. Dolu fırtınası, kuvvetli rüzgar, fırtına, aşırı yağış, sel, su baskını, yıldırım, şimşeğe karşı dikkatli olmalıdır. Salı günü yani bir Haziran Salı günü öğle saatlerini kapsıyor arkadaşlar bu uyarı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz yerler yani Batı Karadeniz'de, Orta Karadeniz'de, İç Anadolu'da ve Akdeniz'de yarın dikkatli olun arkadaşlar. Ee, gösterdiğim yerlerde şu anda ekranda gördüğünüz yerler yarın öğle saatleri için dikkatli olsun arkadaşlar. Dolu fırtınası olabilir. Evet. Şimdi diğer uyarıya, geç uyarıya geçelim arkadaşlar. Hemen şuradan açılsın. Evet. Bu uyarıda Marmara'yı kapsıyor. Evet, şu an Orta Karadeniz'in uyarısına geldik. Marmara'ya sonra bakalım. Evet, bugün yani otuz bir Mayıs Pazartesi günü, günü için bir uyarımız var. Orta Karadeniz'de yani Samsun, Ordu, Amasya, Tokat e, te, çevresiyle İç Anadolu'da Sivas, Kayseri e, çevresi ve Giresun çevresinde, Giresun'un batısında arkadaşlar yer yer kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklendiğinden aşırı yağış, sel, su baskını, yıldırım, şimşek, yerel dolu yağışı, kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olmalıdır. Bugün öğle saatlerinden itibaren başlıyor bu uyarı, yani bugün şu saat itibariyle başlıyor ve bu akşam saatine kadar arkadaşlar gördüğünüz yerlerde, ekranda gördüğünüz yerlerde uyarı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Orta Karadeniz, İç Anadolu ve Giresun çevresine uyarı. Evet, bundan geçelim. Bir uyarımız da Marmara için var. İstanbul'da kapsayan bir uyarı var. Hemen onu da aktarayım arkadaşlar. Bunu kapatalım. Evet. Yarın için bir uyarımız var. Bir Haziran Salı günü sabah saatlerinden itibaren arkadaşlar. Yani günün ilk saatleri beş altı sularından itibaren Marmara'nın doğusunda yani Bursa, Bilecik, doğusu ve güneyinde Bursa, Bilecik, Kocaeli, Sakarya, Yalova, Balıkesir'in doğu kesimi, İstanbul'un Anadolu yakası ve Avrupa yakasının güney kıyıları ve kuzey kıyıları yani neresi? Arnavutköy çevresiyle güney kıyılarında Zeytinburnu, Güngören, Bağcılar, Bakırköy, Bahçelievler çevresiyle kuzey doğusunda kalan ilçelerde arkadaşlar Yani Sarıyer tarafı, Beşiktaş tarafı arkadaşlar ve Boğaz çevresiyle Anadolu yakasının tamamına uyarı arkadaşlar. Yarın sabah saatten itibaren, yani Salı günü altıdan itibaren sabah e, öğlen öğleden sonraya kadar kuvvetli yerel e, gök gürültülü sağanak yağışlar bekleniyor arkadaşlar. Yerel dolu yağışı, kuvvetli rüzgar, sel, su baskını, yıldırım, şimşek, ani aşırı yağış arkadaşlar. Buna karşı dikkatli olun lütfen. Bu uyarıda ekranda gördüğünüz yerler için biraz daha salı sabah saatlerini kapsayan bir uyarı arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz yerler dikkatli olsun. İstanbul'un Anadolu yakası tamamı, Avrupa yakasında güney doğusu, kuzey doğusu ve Boğaz çevresi dikkat, dikkatli olsun arkadaşlar. Hemen şuradan yarın e, hava durumuyla başlayalım. Bir de arkadaşlar bugün Sivas'ta, e, Sivas'ın Gemerek ilçesinin Yeniçubuk kasabasında e, bir kuzenim var arkadaşlar. Çok kuvvetli bir dolu oldu arkadaşlar. Onu da e, görüntüledi bugün kuzenim. Çok kuvvetli bir dolu yağışı oldu arkadaşlar. Gerçekten Sivas için uyarı devam ediyor. Sivas, Kayseri için lütfen dikkatli olun. Kuvvetli dolu yağışı gözlemlendi bugün Sivas'ta. Onu da söylemiş olayım. Salı günü arkadaşlar gördüğünüz gibi ülkemizin çoğunluğunda kuzey bölgelerle batı bölgeler ve orta bölgelerde çoğunlukla yağmurlar var arkadaşlar. Marmara bölgesiyle başlayalım. Marmara bölgesinin Trakya kesiminde gök gürültülü sağanak yağışlar var. Gördüğünüz gibi. Marmara bölgesinin güney ile doğusunda, yani Bursa, Bilecik, Balıkesir'in doğusu, Sakarya, Kocaeli, Düzce ile İstanbul'un Anadolu yakası ve Avrupa yakasının güneydoğusu ile kuzeydoğusu ve Boğaz çevresinde yerel kuvvetli gök gürültülü yağışlar var arkadaşlar. Buna karşı lütfen dikkatli olun. Az önce de uyarmıştım. Ege bölgesinde sıcaklıklar da yirmi derece bandında, yani yirmi dereceye geçemiyor sıcaklıklar. Soğuk bir hava var. Ege bölgesine bakalım. Ege bölgesinin tamamı yarın gök gürültülü sağanak yağış alacak. Sıcaklıklar yirmi iki derece bandında İzmir'de arkadaşlar. Akdeniz'e bakalım. Akdeniz'de arkadaşlar, Akdeniz Batı Akdeniz bölümünde Antalya, e, Muğla çevresinde, Mersin çevresinde arkadaşlar. Pardon, Mersin değil, Antalya Muğla çevresinde çok kuvvetli, yani kuvvetli gök gürültülü yağışlar var. Buna karşı dikkatli olun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Antalya Muğla çevresi ve Antalya'da sıcaklık yirmi dört derece olarak seyrediyor. Mersin ve Karaman çevresinde genellikle hava bulutlu olarak geçecek. Çiğ şeklinde yağış olabilir Karaman'da, Toroslar'da arkadaşlar. Gök gürültülü sağanak yağış olabilir bu arada, onu da söyleyeyim. Akdeniz'in Doğu Akdeniz bölümünde gördüğünüz gibi e, yağışlar var. Gök gürültülü yağışlar şeklinde görülecek arkadaşlar bu. Hatay hariç hepsinde yağış var arkadaşlar. Yani Doğu, Doğu Akdeniz'de Hatay hariç hepsi yağışlı. Hatay parçalı bulutlu. Ve yağışlar Doğu Akdeniz'in güneyinde, Doğu Akdeniz'in kuzeyinde, yani Adana'nın batısı ve Doğu Akdeniz'in kuzeyinde gördüğünüz gibi yer olarak kuvvetli olması bekleniyor ve yağış anında kuvvetli rüzgar var. Gördüğünüz gibi fırtına şeklinde esen rüzgarlar var. Lodos yönünden esiyor. Kırmızı okla gör-, gördüğünüz gibi elli yetmiş kilometre bölü saat.
E, sıcaklık da Adana çevresinde otuz derece bandında seyrediyor. Yani sıcak bir hava var ama gök gürültülü yağmurlara karşı dikkatli olalım. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu, kurak deva-, e, geçmeye devam ediyor ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin orta ve doğu kesimlerinde fırtına, yer yer kuvvetli fırtına arkadaşlar şeklinde rüzgar esecek dolu yönden ve sıcak havayı taşıyarak otuz üç derece bandında seyretmesi yol açacak sıcaklıklarını yer yer otuz beşe çıkabilir. İç Anadolu'ya bakalım. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışlı. E, bu gök gürültülü sağanak yağışlarının İç Anadolu bölgemizin kuzeyinde, e, gördüğünüz gibi kuzeyinde yani Çorum, Çankırı, Sivas'ın kuzeyi, Kayseri'nin kuzeybatısı, e, Ankara'nın kuzey çevrelerinde yani İç Anadolu'nun kuzeyinde, e, ve güneyinde Nevşehir civarında, e, Kayseri'nin, Nevşehir'in kuvvetli olması bekleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. E, buna karşı dikkatli olun ve sıcaklıklar Ankara çevresinde yirmi bir derece. Karadeniz bölgesi Batı Karadeniz bölümünde arkadaşlar ku-, e, gök gürültü sağanak yağışlar var. Kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar halinde görecek. Özellikle, e, Batı Karadeniz'in iç kesimlerinde, yani Bolu, Karabük, Kastamonu çevrelerinin iç kesimlerinde, e, yer yer çok kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar görülecek. Bunun uyarısını yapayım. Orta Karadeniz bölümünde yine kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar var. Özellikle kıyılarda gök gürültülü sağanak yağış hafif olarak görülürken iç kesimlere gittikçe kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar olabilir. on dokuz derece sıcaklık var. Karadeniz'in Doğu Karadeniz bölümünde gök gürültülü sağanak yağışlar var ve yirmi bir derece sıcaklık var gördüğünüz gibi. Doğu Anadolu'ya bakalım. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu ve sıcak ve kuvvetli bir rüzgar var. Kuvvetli fırtına şeklinde esen rüzgarlara karşı dikkatli olalım Doğu Anadolu'da arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Çarşamba günü zaten yarın aktaracağım videoda. Hemen şuradan üç büyük şehrimizin hava durumuna bakalım. Evet, Ankara'nın hava durumu. Ankara'da şu saatlerde gök gürültülü sağanak yağışlar var. Bu gök gürültülü sağanak yağış gece boyu, yani gece saatlerine kadar devam edecek arkadaşlar. Yer yer kuvvetli rüzgar yağış anları gördüğünüz gibi. Sonra gece yağış kesiyor. Hava genellikle kapalı olacak. Yarın dokuzdan itibaren, sabah saatlerinden itibaren yağış tekrardan başlıyor. Gün boyu sürüyor. Gök gürültülü sağanaklar halinde görülecek. Kuvvetli rüzgar var. Gördüğünüz gibi salı ve çarşamba günleri gök gürültülü yağışlar var ve sıcaklık düşüyor. E, Cuma'dan itibaren tekrardan sıcaklık yükseliyor arkadaşlar ve parçalı bulutlu bir hava var. Ama gece sıcaklığı düşük Ankara'da. Hemen şuradan İzmir'e bakalım. İzmir. Evet, İzmir. İzmir'de şu saatlerde gök gürültülü sağanak yağışlar var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Akşam saatlerine kadar dokuza kadar devam edecek. Yer yer kuvvetli rüzgar olabilir yağış anında. Sonra dokuza itibaren hava açıyor. E, bulutlu, parçalı bulutlu bir hava var. E, yarın gün ilk saatten itibaren e, yağış tekrar başlıyor arkadaşlar İzmir'de. Akşama kadar devam ediyor. Sonrasında gördüğünüz gibi yağışlar İzmir'den artık ayrılıyor. Hava açıyor. E, sıcaklık yükseliyor arkadaşlar. Şuradan hemen İstanbul'a bakıp videoyu bitireceğim.
Evet, İstanbul. İstanbul'da şu saatlerde e, sağanak var. Bu sağanaklar yer yer gök gürültülü sağanak halinde görülebilir ama e, gök gürültülü sağanak arkadaşlar e, şu anda şartlar uygun olmadığı için görülmeyebilir. Yani sağanak yağış şeklinde normal gördüğümüz yağmur şeklinde yağmurlar var. İstanbul'da bu yağmurlar gece boyu da devam ediyor arkadaşlar. Bu gece boyu da devam ediyor. Yarın on ikiden itibaren, yani öğle saatlerinden itibaren, sabah saatlerinden itibaren kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar var. Özellikle Avrupa yakasının güneybatı, kuzeybatısı, Boğaz çevresi ve Anadolu yakasında kuvvetli gök gürültülü sağanak yağışlar var. Buna karşı dikkatli olalım arkadaşlar. Yarın da gün boyu gök gürültülü sağanak yağışlar devam ediyor. Çarşamba da devam ediyor. Çarşambadan sonra genellikle hava kapalı olacak. E, gördüğünüz gibi sıcaklık artıyor. Cumartesi günü e, mevzi sağanak ihtimali var. Onu da takip ediyor olacağım. E, rüzgar da kuvvetli esebilir yağış anında. Böyle arkadaşlar, yarın hava durumunu aktardım videoda sizlerle. Kanalıma abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.